Oh, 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 oh.
Audio Jungle.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Audio Jungle.
Oh, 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 oh.
Audio Jungle.
Oh, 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 oh.
Merhaba L G S öğrencileri, dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde periyodik cetvelin tarihçesinden bahsetmiştik. Periyodik cetvelle ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarının kimler olduğunu konuşmuştuk. Bugünkü dersimizde ise periyodik cetvelin genel ve temel özelliklerinin neler olduğunu ve de bir periyodik cetvelin nasıl okunduğunu, bir elementin periyodik cetveldeki yerinin nasıl bulunduğunu öğreneceğiz. Şu anda ekranda gördüğünüz tablo bir periyodik cetveldir ve periyodik cetvel evrensel bir tablodur. Ne demek öğretmenim evrensel tablo demek? Şu anlama geliyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin bu tablonun şekli, bu tablodaki elementlerin yeri ve sıralaması kesinlikle ve kesinlikle değişmez. Elementler belirli özelliklerine göre bu periyodik tabloya yerleştirilmiştir. Periyodik cetvele baktığımızda aslında bir kare bulmacaya benzemektedir ve bu karelerde elementler yer almaktadır ve bu elementler artan atom numaralarına göre dizilmiştir. Soldan sağa doğru giderken atom numarası bir bir artmaktadır. Örneğin şuradan başlıyorum. Mesela şurada hidrojen var, atom numarası bir. Sonra sağına denk gelen, e, atom numarası bir fazla olan helyumun, e, yerini görüyoruz. Hemen aşağıya indiğimizde lityum üç, berilyum dört, bor beş, karbon altı, azot yedi, oksijen sekiz, flor dokuz, neon on şeklinde gidiyor. Yani bir bir atom numarasını arttıra arttıra diziliyorlar. Ve de periyodik cetvelde az önce dediğim gibi kare bulmacaya benziyor demiştim. E, periyotlardan ve gruplardan oluşmaktadır. Periyotlar periyodik cetveldeki satırlardır ve şu gösterdiğim satırların her biri bir periyottur ve yandan saymaya başladığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane periyot vardır. Bir de sütunlardan oluşmuştur. İşte şurada bir A grubu, şurada iki A grubu, üç A grubu, dört A grubu diye sütunlardan oluşmuştur. Bu sütunlara da grup ismini veriyoruz ve on sekiz tane grubumuz var. O zaman hemen notlarımızı alalım. Satırlara periyot ismi veriliyor. Satırlar periyottur ve yedi tane periyot bulunur. Ve periyot aslında bir elementin yörünge sayısı veya katman sayısıdır.
Katman sayısı aslında periyot numarasını veriyor. Yani birinci periyotta bulunan elementlerin sadece tek katmanı vardır. İkinci periyotta bulunan elementlerin iki katmanı vardır. Üçüncü periyotta bulunanların üç katmanı vardır şeklinde düşünebilirsiniz. Bir de sütunlarımız vardı. Bu sütunlara biz grup ismini veriyoruz ve on sekiz tane grubumuz var. Bu on sekiz tane grubun sekiz tanesi A grubudur ki bizi ilgilendiren zaten A gruplarıdır. Geriye kalan on tanesi ise B grubu elementleridir. B grubu elementleri. Hemen B grubu elementlerini göstereyim size. Şurada küçük apartmanların oluşturduğu bir bölge var gördüğünüz gibi. Şu çizdiğim bölge B grubu elementlerin bulunduğu bölgedir. Ve buradaki elementlerin tamamı metaldir. Bunun için bunlara geçiş metalleri veya geçiş elementleri diyoruz. Yani B grubu hakkında bilmeniz gereken tamamının metal olduğunu bilmeniz bizim için yeterlidir ve bunlara geçiş metalleri veya geçiş elementleri dendiğini bilmeniz yeterlidir. Peki öğretmenim A grubu neden önemli? Çünkü sorularda periyodik cetvelde yer bulma sorularında A grubuyla uğraşacağız. Ve soldan sağa doğru isimlendirmeye başlıyoruz A gruplarını. Birinci sütuna bir A grubu, ikinci sütuna iki A grubu, atlıyoruz B grubundan. Şuraya geldik. üç A grubu, dört A grubu, beş A grubu, altı A grubu, yedi A grubu ve sekiz A grubu isimlerini verdik. Ve zaten periyodik cetvelin en önemli özelliği Chancourtois'dan bu yana alt alta gelen elementler benzer özelliklere sahiptir kuralımız vardır. Dolayısıyla aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Ha bu bir genellemedir. Bu kurala uymayan elementler de vardır ama genelleme olarak şunu söyleyebiliriz. Aynı grupta bulunan elementler aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Benzer özelliklere sahiptir diyebiliriz. Ve bir elementin grup numarası onun son yörüngesindeki elektron sayısıdır aslında. Yani mesela bir A grubu elementlerin tamamının son yörüngesinde bir elektron vardır. Bu son yörüngedeki elektronlara da değerlik elektronları denir. iki A grubu elementlerin son yörüngesinde iki elektron bulunur. üç A grubunda bulunan elementlerin son yörüngesinde üç elektron bulunur şeklinde de dizilmişlerdir. Ha bu kurala uymayanlar var mıdır? Tabii ki de vardır. Mesela helyum bu kurala uymaz. Helyum iki elektronu olmasına rağmen son yörüngesinde sekiz elektron bulunan soy gazlar grubunda bulunuyor ki bunun da ayrı bir nedeni var. Özel bir durumdur. Bunu da birazdan açıklayacağız.
Şimdi periyodik tablo dediğimizde satırlardan ve de sütunlardan oluştuğunu, satırlara periyot ismini verdi, verildiğini, sütunlara da grup ismini verdiğimizi az önce söyledik. Kaç tane periyodumuz vardı? yedi tane periyodumuz var. Birinci periyotta iki tane elementimiz var. Hidrojen ve helyum. İkinci periyodumuzda sekiz element. Üçüncü periyodumuzda sekiz element var. Dördüncü periyodumuzda on sekiz element var. Beşinci periyodumuzda on sekiz element var. Altıncı ve yedinci periyotlarda ise otuz iki element bulunmaktadır. Periyot numarası, tekrar söylüyorum, aslında elementin katman sayısıdır. Yani elektron dizilişi yaptığımızda elementin kaç tane katmanı varsa o katman sayısı bize periyot numarasını vermektedir. Gelelim grup numarasına. Tekrar etmek gerekirse gruplar, yani dikey sütunlar on sekiz tanedir. Bunlardan sekiz tanesi A grubudur. on tanesi B grubudur. B grubu elementlerin tamamı metaldir ve B grubu elementlerine biz geçiş metalleri diyoruz. Peki grup numarasını ne belirler? Grup numarasını belirleyen değerlik elektron sayısıdır. Nedir öğretmenim değerlik elektron sayısı? Değerlik elektron sayısı bir elementin elektron dizilişi yapıldığında son yörüngesindeki elektronlarıdır. Son yörüngesindeki elektronların sayısı da değerlik elektron sayısı denir ve grup numarasını verir. Örneğin şurada bir elektron dizilişi yapılmış bir elementin. Birinci yörünge iki elektron almış, ikinci yörünge sekiz elektron almış. Son yörünge ise gördüğünüz gibi bir tane elektronu var. O halde bir elektronun varsa bu element bir A grubu elementidir. Birazdan zaten e, örnek sorular sizle beraber çözeceğiz. Şurası çok önemlidir. Sorularda sıklıkla çıkar. Bazı grupların özel isimleri vardır. Bunları özellikle bilmemiz gerekli çünkü sorularda bizim anahtar bilgilerimiz olacaktır. bir A grubu elementlerine alkali metaller, iki A grubu elementlerine toprak alkali metaller, yedi A grubuna halojenler, sekiz A grubuna ise soygazlar ismini veriyoruz. Kısaca bunlardan bahsetmek gerekirse bir A grubu alkali metallerdir. Sadece özel bir bilgi, aktif metallerdir. Yani e, çok fazla elektron verme isteğine sahiptirler. Alkali metaller grubunda alkali metal olmayan biri vardır. Yani bir A grubunda hidrojen hariç diyoruz. Çünkü hidrojen bir ametaldir ve de elektron almaya yatkın bir elementtir. Bakın bilgileri sıraya koyalım. Elektron vermek istiyorsa metal özelliğe sahip, elektron almak istiyorsa ametal özelliğe sahiptir. Ve hidrojen elektron almak istediği için bir A grubunda olmasına rağmen metal olmayan bir elementtir. Onun için bir A grubunda hidrojen Hidrojenin bulunduğu durumu, yani hidrojenin özel durumunu kesinlikle ve kesinlikle unutmamanız lazım. Sorularda artık pek sormuyorlar ama gene de bilgi olarak verelim. iki A grubu toprak alkali metallerdir. Son yörüngelerinde iki elektron bulundururlar ve bu iki elektronu vermek isterler. Toprak alkali metaller. Bir de ezbere bilinmesi gereken yedi A grubu halojenler son yörüngelerinde yedi elektron bulundururlar ve elektron alma istekleri çok fazladır. Bir elektrona ihtiyaçları olduğu için elektron ilgisi yüksek elementlerdir. sekiz A grubuysa bu elementler diyarının en e, karizmatik elementleridir diyebilirim. Çünkü elektron alışverişi yapmazlar. Bunlara biz soy gazlar deriz veya bazı kaynaklarda asal gazlar denir. Gelin birlikte periyodik cetvelde bir elementin yeri nasıl bulunur? Hemen kuralları öğrenmeye çalışalım. Bir elementin periyodik cetvelde yerini bulmak için ilk önce elektron dizilişi yapılır. Daha sonra katman sayısına bakılır. Bu katman sayısı periyot numarasını verir. Bir de son yörüngedeki elektron sayısına, yani değerlik elektron sayısına bakılır. Bu da grup numarasını verir. Ancak bu kuralımız ilk yirmi element için geçerli olup sonraki elementler için geçerli olmayabiliyor. Bunda lise yıllarında orbital düzeni diye bir sıralama var. Bu sıralamaya göre biz periyodik cetveldeki yerlerin bulunmasını öğretiyoruz. Onun için biz ilk yirmi element için bu kuralı uygulayacağımızı baştan söyleyeyim. Elektron dizilişi yapılırken iki sekiz sekiz kuralımız vardır. Birinci yörünge en fazla iki elektron, ikinci yörünge en fazla sekiz elektron, üçüncü yörünge en fazla tekrar sekiz elektron alarak elektron dizilişi yaparız. Bu konuyu anlamak için aslında örnek sorular çözmek bizim için konuyu daha da kolaylaştıracaktır. Hemen bir tane element seçelim. Mesela alüminyum on üç. Şimdi ne dedi öğretmenim bana? İlk önce elektron dizilişini yapacağız. Alüminyumun proton sayısı on üçtür ve nötr haldeki elektron sayısı proton sayısına eşit olacağı için elektron sayısı da nötr haldeyken on üçtür. Elektron dizilişini yapıyorum. Şu çizdiğim yaylar aslında yörüngeleri temsil etsin. Birinci yörünge en fazla kaç elektron alıyordu kuralıma göre? iki elektron alıyor öğretmenim. iki elektronu buraya yerleştirdikten sonra bir üst katmana çıkıyorum. Bir üst katman en fazla kaç elektron alıyor? sekiz elektron alıyor öğretmenim. Topladım. iki, sekiz daha on yaptı ama benim elimde on üç tane elektron vardı. Kaldı elimde üç. Son yörüngeye çıkıyorum. Son yörünge sekiz elektron alıyor en fazla ama benim elimde sekiz elektron yok. Sadece üç tane var ve üçü yazdığımda elektron dizilimini bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi periyodik cetveldeki yeri bulmak için katmanlarını sayıyorum. Şuradaki katmanları sayalım. bir, iki, üç katman var. Bu katman sayısı periyot numarasını verdiği için bu elemente üçüncü periyot elementi diyorum. Sonra en son yörüngedeki elektron sayısına, yani değerlik elektron sayısına bakıyorum. üç yazıyor. Demek ki bu da grup numarasını veriyor. üç A grubu diyorum. Gerçekten periyodik cetvelde alüminyum üçüncü periyot üç A grubu elementi mi? Kontrol edelim. Birinci periyot, ikinci periyot ve üçüncü periyot. Üçüncü periyottan yolculuğuma çıkıyorum ve üç A'ya kadar gidiyorum. Evet, şu yolculukta bakıyorum. Alüminyuma kadar geldim. Gördüğünüz gibi üç A grubu elementi. Evet, demek ki bizim yaptığımız işlem doğrudur. Başka bir soru çözelim. Örneğin ne olsun işte flor olsun. Flor dokuz. Ne dedi öğretmenim bana? İlk önce elektron dizilişini yap. Yapıyorum. Birinci yörünge iki, ikinci yörünge sekiz alması lazım. Ama benim elimde yedi tane elektron kaldı. Ve yediyi yazıyorum. Daha sonra periyot numarasına bakıyorum. Kaç tane yörünge gördüm? iki tane. O zaman ikinci periyot elementidir. Değerlik elektron sayısına baktığımda yedi yazıyor en son yörüngede. Bu da yedi A grubu olduğunu bana anlatır. Hatta yedi A grubunun özel bir ismi vardı. Onu da hatırlatalım. Demek ki bu halojenler grubunda yer almaktadır. Hemen gerçekten dediğimiz gibi ikinci periyot yedi A grubu elementi flor mu? Bakalım. Kenardan saymaya başlıyorum satırı. Birinci satır, ikinci satır, yani ikinci periyot ve flora kadar gidiyorum. Flora kadar giderken yedi A olduğunu biliyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. yedi A'ya geldim. Ve yedi A'da gördüğünüz gibi gerçekten orada oturan element flordur. Yalnız bu kurala uymayan elementler de vardır. Özellikle bu kurala uymayan element helyumdur. Bilmemiz gerekiyor. Periyodik cetvelin boynuzlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Periyodik cetvelin boynuzları dediğim şu birinci periyot elementleridir. Hidrojen ve helyum. Hidrojen bir A grubunda olmasına rağmen metal olmayan tek elementtir. Helyumsa iki elektronu olmasına rağmen son yörüngesinde sekiz elektron bulunduran soy gazlarla aynı gruptadır. Şimdi helyumun özel durumuna bakalım. Helyumu yazıyorum şimdi. Helyumun atom numarası iki. Elektron dizilişini yaptığım zaman birinci yörüngeye iki yerleştirdim. İşim bitiyor. Ve benim anlattığım kurala göre bir öğrenci ne der? Der ki işte birinci periyotta öğretmenim. Evet.
Ve buna der ki iki yörüngesinde iki elektron olduğu için son yörüngesinde iki A grubu elementi der. Ve periyodik cetvele bakalım şimdi. Birinci periyot iki A'ya bakıyorum. A boş. Orada bir element yok ki. E demek ki o zaman bu yazımda bir hata var. Demek ki iki A grubu elementi değil. Peki kaç A grubu elementi? Hemen söyleyeyim size. sekiz A grubu elementi. Gidiyorum birinci periyotta sona kadar geldim. sekiz A'ya geldim ve helyumu görüyorum. Peki öğretmenim niye böyle bir durum var? Çünkü helyum kararlı bir elementtir. Ne demek kararlı olmak? Son yörüngesi tam dolu bir elementtir ve elektron alışverişi yapmaz. Elektron isteği yoktur. Elektron alma isteği yoktur. Elektron verme isteği yoktur. O halde bu bir soy gazdır. Elektron alışverişi yapmak istemediği için. Peki soy gazlar nerede bulunuyor? sekiz A grubunda oluyor. O halde helyum son yörüngesi iki elektronlu olmasına rağmen kimyasal duruşundan ve kimyasal özelliklerinden dolayı kesinlikle bunu sekiz A'ya almak zorundayız. Bunun için helyum sekiz A grubunda bulunup da son yörüngesinde sekiz elektron olmayan tek elementtir. Son yörüngesinde iki elektron bulunan soygazdır. Bunun için bu kuralı kesinlikle ve kesinlikle unutmamamız lazım. Boynuzlara dikkat. Boynuzlar bazı kurallarımıza uymaz. Boynuzlarda birinci elementimiz hidrojen, ikinci elementimiz helyumdur. Hidrojen bir A grubunda metaller olmasına rağmen metal olmayan tek elementtir. Sorularda hep karşımıza çıkar. Ve de ben soru çözerken hep bir A grubunda hep hidrojen hariç ifadesini sürekli kullanırım. Helyumsa iki elektronlu olmasına rağmen son yörüngesinde sekiz elektron bulunan soygazlar grubunda bulunur. Çünkü kendisi bir soygazdır. Şimdi elementleri sınıflandırmak istiyorum ama ben element sınıflandırılmasını daha detaylı olarak başka bir konuda ele alacağım. Burada sadece periyodik cetveldeki yer bulmalarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve metal ne demektir, ametal ne demektir, soygaz ne demektir? Özellikle bunlarla ilgili küçük küçük bilgiler vermek istiyorum ama element sınıflandırmasıyla ilgili daha detaylı bir videomuz olacak. Hemen devam edelim. Element aynı cins atomlardan oluşan saf maddeler olduğunu yedinci sınıfta anlatmıştık. Ve elementleri biz metal, yarı metal ve ametaller olarak üç genel başlıkta inceleyebiliriz. Şimdi metal ne demek kimyasal anlamda? Metal Elektron dizilişi yapıldığında değerlik elektron sayısı bir, iki, üç elektron bulunan elementler metalik özellik gösterirler ve metaller kimyasal olarak kararlı değillerdir ve de hemen yazalım, kararlı değillerdir ve de elektron vermek isterler. Çünkü kararlı hale gelmek için son yörüngedeki elektron sayısının tam dolu olması için az sayıda bulunan bir, iki, üç elektronun, yani son yörünge elektronlarını vererek bir alt katmana düşerler. Ve böylelikle bileşiklerinde elektron vermek isterler. Hemen yazalım. Elektron vermek isterler. Bu özelliğe biz metalik özellik deriz. Geldik ametallere. Ametallerse metallerin tam tersi, son yörüngelerinde beş, altı, yedi elektron bulundururlar. Tabii dört elektronlu olan ametaller de vardır ama onların arasında yarı metaller de var, metaller de var. Onun için ben beşten aldım. beş, altı, yedi elektron bulunduranlarsa ametaldir. Son katmanlarında beş, altı, yedi elektron bulunduranlar ametallerdir ve bu ametaller elektron almak isterler. Elektron almak isterler. Çünkü kararlı değillerdir ve kararlı hale geçmek için elektron almaları gerekir. Şimdi geldik soy gazlar. Soy gazlarsa aslında özel bir ametal grubudur. Özel bir ametal grubudur ama bazı kimyasal özellikleri ametaller gibi değildir. Özel bir ametal grubudur ve bu e, elementlerin özellikle ayrı bir şekilde anlatılması gerektiği için ayırdım. Peki nedir soygaz? Soygaz son yörüngesindeki elektron sayısı tam olan, yani alabileceği maksimum elektronları almış ve hiç boşluk olmayan, yani yörüngelerinde hiç boşluk olmayan elementlerdir. Bu yüzden kararlıdırlar. Kararlı oldukları için elektron alışverişi yapmazlar. Onun için çok özel koşullar haricinde hiçbir soygazın bir bileşik, doğal koşullarda bir bileşiği yoktur. Ha, özel koşullarda mesela ksenon ve oksijenle tepkimeye giriyor. Normalde ksenon bir e, soygazdır ama özel koşullarda, laboratuvar koşullarında elektrik şarjıyla bileşik oluşturabiliyor. Ama doğal koşullarda hiçbir soygaz, hiçbir elementte bileşik oluşturmaz, elektron almaz, elektron vermez. Yarı metallere geldiğimizde yarı metaller fiziksel özellikleri bakımından metallere daha yatkındır. Metal özellikler gösterirken kimyasal özellikleri bakımındansa ametallere benzerler. Yani ametaller gibi genelde elektron alma eğilimindedirler.
Ama metaller gibi fiziksel özelliklere sahiptirler. Mesela tel ve lev haline getirebilme gibi veya e, ne bileyim elektrik akımını az da olsa iletiyor olması gibi, bunları detaylarını zaten elementlerin sınıflandırılmasında ayrı bir şekilde anlatacağım. Sadece ben size burada şunu belirtmek istiyorum. Özellikle iki tane e, yarı metalin yerini bilin. Şurada bak, gördünüz mü? İkinci periyot üç A grubu elementi var. Bor. Bunun metal olmadığını, bunun yarı metal olduğunu kesinlikle bilmenizde yarar var. Çünkü sorularda bir anahtar görevi görebiliyor. Çünkü üç A grubunu çoğu öğrenci metal diyor ama bor yarı metal özelliğe sahiptir. Aynı hidrojen gibi. Nasıl hidrojen bir A grubunda bulunmasına rağmen ametalik özellik gösteriyorsa, bor da üç A grubunda bulunmasına rağmen yarı metal özellik gösterir. Bir de ilk yirmi element içerisinde ikinci bir yarı metalimiz var. Bu da silisyum. Hani bütün yarı metalleri ezberleyin diyemem ama boru kesinlikle unutmayın ve de silisyumu ilk yirmi element içerisinde bulunan yarı metal olduğunu unutmayın ki sorularda çözüm, soru çözümlerinde özellikle buralarda ek bilgileri bulunması sorunun çözümünü kolaylaştırıyor. Şimdi periyodik cetveldeki genel kuralların neler olduğunu şöyle bir toparlayalım ve yeni bilgilerle bu konumuzu bugün bitirelim. Şimdi periyodik cetvel her şeyden önce ne bilmemiz gerekiyor öğretmenim derseniz, artan elementler artan atom numaralarına göre dizilir. Artan atom numaralarına, yani proton sayılarına göre dizilir. Atom numaralarına, yani proton sayısı da diyebilirim. Dizilir. Genellikle aynı grupta bulunan elementler bulunan elementler benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Özelliklere sahiptir. Bunu da belirttik. Şimdi sorularda karşımıza sıklıkla çıkacak bir durum var. Aşağıya inildikçe ne olur öğretmenim? Sağa gidildikçe ne olur öğretmenim? Kurallarımız var. Şimdi soldan sağa doğru giderken, yani satır üzerinde gidiyorum. Bakın satırın üzerinde, periyodun üzerine gidiyorum. Atıyorum üçüncü periyot üzerinde gidiyorum. Peki atom numarası ne olur?
Sağa giderken atom numarası artar. Çünkü atom numarası bir bir arta arta elementler ne oluyordu? Diziliyordu. Atom numarası artar. Peki grup numarası ne olur? Satırdan başlayın işte. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A diye sağa doğru giderken grup numaranız da artmış oluyor. Peki son katmandaki elektron sayısı ne olur? Yani değerlik elektron sayısı. E, öğretmenim elektron sayısı, son yörüngedeki elektron sayısı bana grup numarasını veriyordu. E, az önce grup numarası artar dedik. E, o zaman son katmandaki elektron sayısı da artar. Periyot numarası ne olur? Yani yörünge sayısı. E, ben aynı satırda gidiyorum. Şu element de olsa, bu element de olsa bunlar aynı periyodun elementleri değil mi? O halde soldan sağa giderken periyot numarası değişmiyor. Katman sayısı değişmiyor. Bu arada metaller daha çok sol tarafta yoğunlaşıp ametaller sağ tarafta yoğunlaştığı için sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalır. Onu da belirteyim. Metalik özellik azalır. Ametalik özellik artar. Şimdi aşağıya inerken ne oluyor? Yani aynı sütunun üzerinde aynı apartmandan aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi aşağıya indikçe atom numarası artış gösterir. Çünkü atom numarası en büyük olan elementler en aşağıda ve en sağdadır. O halde atom numarası proton sayısı artar. Grup numarası ise aynı grupta bulunduğumuz için mesela bir A grubundan aşağı indiğinde hala aynı grubun içerisinde olduğun için grup numaran değişmez. E, grup numarası da son yörüngedeki elektron sayısı anlamına geldiğine göre son yörüngedeki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı değişmez. Fakat aşağı indikçe sen periyot değiştiriyorsun. Yani işte birinci periyot şuradayım, birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot diye aşağıya doğru e, periyot değiştiriyorsun ve aşağıya inerken periyot numarası artar. E, periyot numarası artar dediğimize göre katman sayısı artar. Ama aynı grupta kimyasal özellikler istisnalar hariç değişmez. Benzer kimyasal özellikler vardır diyelim ya da. Ha, metalik özellik ne olur, ametalik özellik ne olur? Şimdi ametalik özellik aşağıya inerken azalıyor. Metalik özellik aşağıya inerken artıyor. Metalik özellik artar. Ametalik özellik azalır.
E nedir öğretmenim metalik özellik, ametalik özellik nedir? Şudur. Az önceki anlattıklarımızdan yola çıkarak metallerin e, kimyasal duruşu nedir? Metaller elektron vermek ister. Peki ametallerin kimyasal duruşu nedir? Ametaller de elektron almak ister. O halde, o halde metalik özellik artıyorsa elementin elektron verme isteği artıyor demektir. Ametalik özellik artıyor demekse bu elementlerin elektron alma isteği artıyor demektir. En baba metal şuradadır. Yani en aşağıda ve de en solda. Kim bu biliyorsunuz mu? Fransiyum. Ezberlemenize gerek yok. Sadece yerini bilin. Şu köşe bizim için çok önemlidir. Fransiyum metallerin içerisinde en metaldir. Yani en çok elektron vermek isteyen element fransiyumdur. Ametallerin en ametali de sekiz A elektron alışverişi yapmadığı için sekiz A'yı ayrı tutuyorum. En sağda o zaman yedi A'ya bakacağım ve en üstte olacak. O da şurada bulunuyor. Bu da flordur.